5. Çin Uluslararası İthalat Fuarı, 5 ila 10 Kasım Shanghai'da düzenleniyor. Fuara, 145 ülke ve uluslararası kuruluş katılıyor. Dünyanın ilk ithalat temalı fuarı olan Çin Uluslararası İthalat Fuarı'nda şu ana dek 1500 yeni ürün, yeni teknoloji ve yeni hizmet yer alırken, organizasyonun yarattığı toplam iş hacmi 270 milyar doları aştı.
中国经济是一片大海，而不是一个小池塘。经历了无数次狂风骤雨，大海依旧在那儿。一花独放不是春，百花齐放春满园。山重水复疑无路，柳暗花明又一村。路就在脚下，光明就在前方。让开放为全球发展带来新的光明前程。
Toplam 1,4 milyar nüfusa sahip Çin'de 400 milyon orta gelirli kişi yaşıyor. Yılda 2,5 trilyon dolarlık mal ve hizmet ithal ediliyor. Dev pazar ve ardına kadar açık kapılar, mutlu ve güzel bir yaşam arayışında, dünyanın dört bir yanından gelen misafirleri karşılıyor.